Bugün ben size iki yumurta pony yumurtası aldım. Onları tanıtacağım. Öncelikle bir yumurtadan başlamak istiyorum. Bu, bu yumurtadan başlamak istiyorum. Çok ağır bir şey sanırım var. Bu çok ağır. Bu da, bu yüngül ama bu ağır. Bakalım ne çıkacak. Bakalım, bakalım, bakalım. Şekerleme var. Şekerlemeleri öttüm. Aa, bize Applejack çıktı. Gördüğünüz gibi Applejack yine elma kızı gibi duruyor. Yine parlak bir şekilde simgesi yine elma şekli. Üç tane elma. Bunun kardeşi var ya. Kardeşi da böyle büyük bir elma, dişlenmiş bir elma. Burada yani Applejack var. Şimdi bunu kenara koyalım. Burada sümükler falan var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi buna geçelim arkadaşlar. Acaba buradan bize ne çıkacak? Öncelikle kağıdı aldım. Burada Twilight'ın fotoğrafı var. Burada hangi pony'nin olduğunu bilmiyorum. Sanırım Rainbow Dash. Burada Pinkie Pie fotoğrafı var. Yine Rainbow Dash'ın fotoğrafı var. Burada Applejack'ın fotoğrafı var. Sonra Applejack'ın fotoğrafı yine az öncekinden. Sonra Rainbow Dash'in. Sonra Fluttershy'ın. Sonra şu küçük çocukların. Burada Pinkie Pie'nin fotoğrafı var. Acaba bize hangi pony çıkacak? Aa, bize Rarity çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Rarity çıktı bize. Yine havalı havalı duruyor. Yine hava, havalı havalı duruyor. Gördüğünüz gibi havalı bir şekilde. Bu da parlak ama bunun parlaklığı bilinmiyor telefondan. Kuyruğu güzel, simgesi elmas fotoğrafı. Burada bana bir küçük bir Pinkie Pie çıkmıştı. Gördüğünüz gibi. Burada da yine Rarity var. Bir sizin teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ponileri bir dakika arkadaşlar, ponileri şöyle düzelim. İşte üç ponim var. Benim beş ponim var. Şimdi üç ponim kaldı. <laughs> Hoşçakalın.